Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, ya bildirimlerimi açabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimlerimi açsanız çok sevinirim arkadaşlar. Her bin tane takipçinizi, bin tane takipçinizi yolluyorum. Bu kemeri alabilirsiniz lan. Vurun paraları alın be. Oğlum selam, oğlum selam. Canlı yayıma geldin. Vallahi çekiyorum. Yayın like ya. Online'ım oluyor sabah sabah. On like çekiyorum ben, like. Vallahi bu online kalacak, online lan. <laughs> YouTube kanalıma çok bildirim var açacağım. Bir tane like gelse çok sevdiğim be. Siz benim en güzel arkadaşlarımsınız. En güzel arkadaşlarımsınız. En güzel arkadaşlarımsınız be. En güzel arkadaşlarımsınız ha. Bin tane takipçimizi yolluyorum ben. <laughs> Ya ben YouTube, ya ben YouTube kanalımı artık siz niye böyle yapıyorsunuz ama? Zaten da çektim ya. Koyacağım bunu. <laughs> Ha ha. La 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 la. Aa dudu. Aa dudu. Aa dudu. La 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 la. Ben İranlıyım. Son falan arkadaşlar İranlıyı biliyorsunuz siz. Ya hiç kimse canlı yayın çekmeyecek. Bu bir de sardayım. Bakın bu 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 bir de sarda arkadaşlar açıklama kısmı kısmında alabilirsiniz bu bir de sarları. Valla. Açıklama kısmını da alabilirsiniz. Açıklama kısmını da alsanız sebep göreceğim. Hadi arkadaşlar bin tane like. Oh oh oğlum ne kadar paramız lan. Ya ya bir para alacağız biz, bir türlü pa almıyoruz yüz lira ya.
Bunlar aslında.
Arkadaşlar bin tane like gelse çok sevinirim arkadaşlar. Ee, siz benim bağlım canımsınız lan. Bağlım canımsınız lan. Sağlayayım mı lan benim benim aynama bakın, benim aynama bakın he. Bakın kamera çekiyorum ben. Lan! <laughs> Bakın bakın açıklama kısmında alabilirsiniz bu telefonu. Telefonu açıklama kısmında alabilirsiniz. Sizin de aynısında. Wow wow wow. Ay ay. Ay baba. Hani. Baba. Ya YouTube kanal seçim danışınlarını. He arkadaşlar he. Ha. Ha. Ha yüz lirayı bir kaptık. Bir tane bir tane tavuğa veriyorsun parayı. Ya iPad'imi yaptırdım ama iPad'im yapıldı. iPad'im o zaman kırıldı. Yaptırdı, yaptırdık. Buna arkadaşlar o iPad'i açıklama kısmından alabilirsiniz. Hemen ama yalan danışmadan. İnşallah oyunlar oynarız onda. Bir de sonra G T A oynayacağız. G T A beş. G T A beş oynayacağız. Takipçimiz çok azsa like atsalar. Siz like attığınız zaman canım. Aha. Ya bakın annem pata seriyor ya. Annem ah gene tavuk yaparız annem. Biz yüz lira veriyoruz tavuğa. Yiyoruz, içiyoruz. <laughs> Arkadaşlar ne kadar yorum atsanız, ne kadar like atsanız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Babamın şalvarı niye hatıra? Bin lira var. Babamın cebinde var on lira var. Bak yüz lira falan var içinde. Biz kağıt pullarından veriyoruz. Ya bilmiyoruz, biz on üç lira veriyoruz. Bin dolarımız olmuştur. He, bir tane de Pochinki set alacağım. Tavayla vurayım koruyayım iPad'i. Hey hey evet evet. Açıklama kısmında var da yapıyorum. Arkadaşlar Instagram adresimi de bırakıyorum buraya. Abone olun. Takip edin beni.
Açıklama kısmını bırakıyorum Instagram linkimi. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın, unutmuyorsunuz.
O yana hala da Sedat.
Artık like atın ya, yapıyorsunuz like falan nereden artık? Ne yapalım?
Çiş Sedat. Sedat bir çiş.
Ya babam patallarını hep atıp gidecek ya. Benimkiler de atacak arkadaşlar. Tamam anne çektim. Gidin gidin on lira fiyatı. Aa! Aa, burnumu kırdım. Burnumu kırdım. Aa. Aa, aa, bana bir şeyler oluyor. Doktorlarda kalırsam. Hay hay hay. Hay burnum.
Ne dikkat etmeye Sedat.
Hapşırdım. Allah'ım bu nimetimi bana insaf ver ya Rabbi.
Sedat bir in sen aşağıya.
Arkadaşlar Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Resini elle Muhammed Resulallah. Arka annem ne yapıyor ya?
Sedat bir in sen aşağıya.
Tamam.
İn görünmüyor.
Tamam.
İn.
Tamam sadece yavaş yavaş. Ya annem mod falan filan koymuş bunun içine.
İn görün.
Arkadaşlar bana like atın lütfen ya. Artık like atın, sevinirim. Yiyin için. Arkadaşlar hepinizi seviyorum ya. Açıklama link kısmını da yapabilirsiniz. Ana hangi şartlar?
Sedat in.
Hangi şey? Hangi şartlarla gideceğim mama? Ha? Bak bak. Annem böyle tasma takıyor. Galiba kedi gibi takıyor. <laughs> Ama dur, dur arkadaşlar benim e, kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar her arasına bin lira bundan gönderiyoruz arkadaşlar. Bunlar modemi açık. Bakın modemi böyle açılıyor. Arkadaşlar bakın. Düz yer var ya. Şurası.
Şurası tamam. Buradan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada. Şuradan al, alsın. Ben, ben size getiririm açıklama kısmı kısmına dokunsanız. Allah'ım. Kaç tane takipçimiz var? Abi hoş geldin, kanalıma abone olmayı unutma. Selam oğlum, selam. Canlı yayındasın. Selam. Canlı yayınımı çok paylaştınız, yaptınız oğlum. Ya. Arkadaşlar biliyor musunuz Roblox'a kişimin? Hani mesela için. Hani mesela için. Hani başı acıtsın. Arkadaşlar bir tane daha yapacağım. Ayın başı acıtsın.